Merhabalar. Edanın Yaşamı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Sedo şurada geziyor. Çocuklar civcivlere bakıyorlar. Ördek civcivi aldık yavruları. Beş tane de et civcivi aldık arkadaşlar. Kapattın mı Seda orayı? Ya Zali ne yapıyorsun? Hava soğudu ama onları içeri alalım. Evet arkadaşlar, civcivlerimiz.
Üstesine. Üstteki
Kaz istemiştik ama kaz gelmemiş. Biz de beş tane ördek aldık.
Gelmiyor.
Acaba o et civcivi mi yumurta civcivi mi şu gelen var ya Sedoş.
Neden fırlıyorsun?
Hı. Ya ben de şey
Bilmiyorum, et civcivine pek benzemiyorlar bunlar ama. Şu beyazı var ya, o beyazı benziyor. Bak o büyük iri. Çünkü onun ayakları çok iri Sedoş.
Hmm.
Ayakları iri büyük ama şunlar pek şey yapmadım ama neyse artık. Biraz büyüsün de bunları bırakalım, suyun içine girerler.
Kuş.
Güzel. Bunlar çok suyu seviyorlar Seda.
Aynen.
Hadi kuş.
Bunlar çok suyu sevdiği için.
Şimdi biraz daha büyüsün de onlara şey yapacağım.
Gel kuş.
Gel gel gel. Hemen suyunu kirletmişler bak. Evet arkadaşlar, bizim civcivlerimiz de çıktı. Onları da size göstereceğim. Son iki tane yumurta kalmıştı Seda onlar. Bilmiyorum çıkar.
Hı?
Son iki tane yumurta kalmıştı.
Hı.
Acaba çıkarır mı onları?
Kaç tane çıktı?
On iki tane mi? Öyle bir şeydi. Bir bakmam lazım.
Siz on sekiz tane yumurta koymuşsunuz herhalde.
Yok kız. Annem öyle bulmuş. <laughs> Attı içine fazladan.
Ee.
Diğer dört tanesi herhalde cılk olmuştu.
Hı.
Ee, diğerleri de çıktı. Diğerlerinde de yavru var ama ses yok şu an tam. Yarına kadar bekleyeceğim onları da.
Anne bak kilitli.
Olmazsa çıkarırız belki.
Evet arkadaşlar. Şimdi Sedoş bana çok gülüyor. Ben bu çiçekleri aldım, gülleri. Pazarda.
Açısını geniş al bari görsünler ha.
Şöyle. Ha, şu. Acaba bunlar yeşerir mi arkadaşlar? Yoksa kuruyacak mı?
Seda'nın inancı yok.
Seda bana çok gülüyor. Am- pazardaki amca beni kandırdı herhalde. Bu gülleri bana verdi.
Ama bak şunu da sarı zannettin, kırmızı çıktı.
Evet.
Ama olsun, gül olsun da.
Aa, sıkıcı
Bu diye açtı.
Yok Edoş, bunları ektiğin günden beri canlanma var.
Hı?
Çünkü bu yanlarında diye şeyler çıkmış.
Arkadaşlar Seda bana çok gülüyor.
<laughs> Yok yok.
Sizce bunlar <laughs> güzel olur mu? Yeşerir mi?
Tutar mı? He.
Evet. İnşallah tutar ya.
Yok yok tutmuş bence.
Ama ben sanki baktım böyle şey var.
Baktım. Şey yanlarında.
Ben inanıyorum. Ben inanıyorum bunlar yeşerecek, böyle güzel güller verecek.
Hmm.
Sen de öyle gül bana gül.
Bak şuralarında çıkmış Edoş, bak şurasında diye tomurcuk çıkmaya başlamış, yeşermeye başlamış. Şurada da gördüm. Neredeydi kız o? <laughs> Bak şuralarında değişim olmaya başlamış. Görünüyor mu orada?
Evet arkadaşlar.
Hı.
Bakayım ben bir şey göremiyorum.
Neredeydi kız? Şuradaydı. Hı.
Nereye çekiyorum?
Şu.
Hmm, İnşallah olur ya.
Biraz daha açıdan şey yapsan görünebilir, evet.
Evet arkadaşlar.
Olacaklar.
Bakalım olacak mı? Sizin bir tavsiyeniz varsa söyleyin arkadaşlar.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar diyecek ne yapabiliriz ki? Kupkuru ağaç almışsın.
<laughs> Yo yo. Bak bak.
<laughs>
Hı hı. Bunu olmuşlar.
Ne hayallerle aldım ama bilmiyorum.
E, al ektiğin gün eniştemin tepkisi nasıldı?
Ama bunlar orada pazarda kaldığı için <laughs> adam hemen bunlar solmuştu yapraklarını.
beş liradan verdi da. Değil mi? beş miydi? on muydu?
on T L'den verdi bana.
on T L'den verdi.
on T L'den verdi. Halbuki bedava verseydi.
Aynen.
Kurumuşlar, kimse almamıştı. Ben aldım yani.
Sen de amcaya acıdın, elinde kalmışlardı değil mi Edoş?
Evet, üzüldüm, aldım, evet. İşte acırsın.
<laughs>
Acınacak hale düşersin işte. Bilmiyorum, bakalım ne olacak.
Yo yo. Yo yo bence var olurlar. Umudum yoktu ama baktım ki canlanma var ya.
Olur olur, niye olmasın?
Hı? O benim kapıya iş yaptığım fileden alsana. Bak üzüm tutmuş. Üzerinde üzüm var.
Ali amca onlarınki daha çok tutuyor böyle ama arılar bunları hep yiyorlar yani, hiç kalmıyor.
Ama senin daha şey küçük.
Hı hı.
Allah Allah. Bak şurada üzümü. Üzüm tutmuş.
Ama yaprakları çok güzel ha.
Çok güzel.
Çok güzel yaprakları var arkadaşlar onun. Komşudan getiriyoruz.
Benim bahçemde yer olsaydı,
Ali amcadan getirip sarıyoruz. Çok güzel oluyor.
benim bahçemde yer olsaydı o amcadan alırdım, üzüm ağacı vardı. Bir de o tut ağacını alabilirdik aslında.
Bunlar menekşeymiş değil mi? Şunlar ne bu menekşe?
Hmm. Çok güzel. Mor.
Şu da tavuk kırmış.
O canlar onlar arsızlar. Bunlar arsız.
Bilmiyorum yani. Tavuklarla başım belada. Hadi gelin size civcivleri gösterelim.
Haydi bakalım gelin.
Ben de toparladım da. Biraz biraz.
Bu tarafta mı Eda?
Buraya başka bir tavuk daha indirdim de o tam yumurtalarını almamış. Şimdi diyecekler.
Bunu mu indirdin?
Evet, onu da bugün indirdim de.
Bu içte yumurtayı beğenmiyor herhalde.
Hayır, o leğen, bu leğeni indirdim ya, bunun içinde oturmak istemiyor.
Hı hı.
Orada bir şey var mı? Ben de bir kere alışmış ya.
E sen de öyle indir, bir şey olmaz. Vallahi çıkar legeni, normal hayvanın oturduğu şekilde indir. Bence öyle yap. Neyse civcivlere bakak sonra onu hallet.
Tamam.
Şimdi nasıl güzel kız. Hı.
Yok. Gel bakalım.
Hay maşallah.
Evet arkadaşlar, bunları kümese getirdim.
Hep de siyah çıkmış Eda. Çoğunlukla siyah olmuş değil mi?
Şu iki tane yumurta kalmış.
Altı tane siyah, iki, dört, altı, hatta yedi tane siyah. Hay maşallah.
Şu mavi, şu mavi yumurtadan çıktı.
Oy, mavi yumurta mı?
Hı hı, mavi yumurtadan çıktı.
Onu yumurtlayan tavuk beyazdı, yavrusu siyah olmuş.
Şu da şurada mavi de çıktı.
Hmm. Hadi bakalım.
Yoksa şuradan mı çıktı? Kaç tane koydum hatırlamıyorum.
Maşallah. Bence o yumurtalar daha çıkmaz herhalde.
<laughs> Ama kırmızı tavuk hiç olmamış ya civciv. Hı?
Maşallah güzel olmuş. Diyorum size siyah çıkmışlar civcivler kız.
Bakayım bunda ses var mı?
Var mı bir ses?
Bunda bir ses yok ama yavru var içinde de.
Ama olsak bir kıpırtı olur.
Yavrulamış. Bunda sanki var.
Allah Allah.
Evet. Yerini de değiştirdik. Buraya getirdik arkadaşlar tavuğumuzu. Orada başka bir tavuk indirdim. Ay sana çok tatlılar ya. Gel bir daha bak bak.
Bir daha çekeyim hadi. Ama çok tatlılar ya.
Evet, evet.
Maşallah maşallah maşallah. Hep de siyah çıkmış. Uyarlar. <laughs> Yedi siyah çıkmıştı. iki, dört, beş de şey. on bir tane mi on iki tane çıkmış herhalde.
on iki tane. Bir açayım lan yerini bir düzelteyim. Tamam şöyle.
Zamanını dizizleyin.
Vallahi size kek yapmıştım.
Görüşürüz.
Senin de nasibin varmış canım benim.
Aynen canım benim.
Yapma.
Teyze ne yapmış Doruk Yağız Ali?
Kek yap.
Anneannenin kekini.
O tez keki yaptı.
Evet. Efendim.
Evet oraya Serin.
Çok tatlı, çok güzel anne.
Beğendin mi?
Evet.
Teyze çay yapsın, çayla yiyeceğiz.
Ama çok
Çayımızı da demledik.
tatlı olmuş.
Hadi içmeye.
Yok. Git işte.
Buyurun, bu sizin değil. Sizinkiler küçük bardaklar. Bu çocuklar hepsi çay içiyorlar. Sen biraz demli doldurmuşsun sen onlara.
Hı hı.
Hı?
Birini bana ver.
Şöyle alayım ben.
Bizim misafirimiz var. Milan arkadaşlarla misafir.
Damla gelmiş.
Damla gelmiş değil mi Niloş?
Ne?
Kim gelmiş ya Ali?
Arkadaşım.
Evet, arkadaşı gelmiş. Haydar sen de çayını iç.
Bu kim?
Öyle gitsin de hemen şey yapın.
Bu da ama. Ne? Ben bu senin. Ne?
Evet arkadaşlar, biz çayımızı içelim.
Abi. Bu annemin. Ne çekerler?
Ama çaylar sı- çaylar sıcak Sedoş, dikkat etsin çocuklar.
Hı.
Arkadaşlar biz de çayımızı içelim.
Ne fark etmez.
Seda'nın yanına gideceğiz. Seda bize evelik sarması yapacak. Hep beraber evelik yiyeceğiz.
Evet. O da bir yöresel yemek.
Evet. Herkes bilmiyor tabii.
Çaylar. Bizi bekliyordu.
Evet arkadaşlar, şimdi Seda'ya gidiyoruz evelik sarmaya. Seda bugün bize evelik sarması yapacak. Bak diye koştu Seda. Kaan Ali'ye çağırıyor.
Ay.
Bir şey olmaz ya.
Buradan gel.
Çorbaya koyalım hadi.
Ayran çorbasına.
Gel. Gel.
Oh, arkadaşlar kokusu çok güzel. Bu da naneye benziyor mu? Bu farklı. Bu da nane gillerden dersin. Şu nanenin kardeşi.
Aynen yabani yabani. Önce çorbaya koyalım. Yoldan geçerken tesadüfen gördüm.
Bende de öyle oldu.
Burada da çok oluyor. Ama burası da güzel bak, yemyeşil temiz.
Gel. Tamam benim de.
Suyun kenarı Seda, şurada hep sular var.
Mayıs çiçekleri.
Ben geleyim. Ben buranın lideri.
Mayıs çiçekleri çok güzel.
Gel. Gel. Gel.
Orada diken var, gitme.
Arkadaşlar biz başladık evelik sarmasına. İçine hazırlıyor Seda şu an. İçine ne koydun Seda?
Bulgurumuzu biraz bir güzel ıslattık. Köftelik bulgur. Ondan sonra içine lor peyniri ve normal biraz daha şey lezzet katması için, yağlı olması için biraz da normal beyaz peynirden koydum. Biraz da içine sıvı yağ gezdirdim veya zeytinyağı gezdirdim. İçimiz bu.
Evelikleri de haşlanmış Sedoş.
Evet, de haşlandı.
Çok haşlamıyorsun değil mi Sedoş, biliyorsun.
Yani evelik biraz şey.
Sıcak suda beklesen yeterlidir.
Aynı.
Çok yumuşak zaten. Taze zaten böyle.
Dediğinde çok büyük yapmış.
Evet, küçük bir tabak koysan bize de yer kalırdı Seda.
Ne yedin?
Evet. Evet, şimdi başladık sarmaya. Şöyle güzelce sarıyoruz. Sonra da şöyle yukarıdan kenarlardan içe doğru bastırıyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle. Büyük olmadı değil mi Seda?
Şöyle güzel.
Burada şey, e,
Bitmek üzere arkadaşlar. Tepsimiz doldu.
on beş vardır burada.
Şöyle güzelce saralım.
Aydın abimin yaşından küçüküm. Ondan sonra on sekiz yirmi yaşına falan geldi.
Çocuklar da acıktı.
Ondan sonra orada kaldı.
Arkadaşlar.
Oldu bak, gördün tepsi. Biraz daha sıkıştırıp ona şey yapalım bak.
Bunlar hepsini buraya biraz daha böyle tam dolduralım.
Hmm. Hı hı. Aynen.
Evet arkadaşlar, şimdi sütünü döküyoruz üstüne. Şöyle. Tuz gezdiriyorsun Sedoş bunu.
Yeter mi? Onu sarımsaklı yoğurtla deriz. Yeter mi bu kadar?
Yeter yeter.
Bir şey olmaz.
Ancak çiğ gibi. Evet arkadaşlar, sarmamız pişti. Sarımsaklı yoğurt döküyoruz.
Ne çok güzel olmuş.
Yanında, yanında da ayran aşı yaptık. Tereyağını bolca döküyor kız kardeşim.
Gel buraya. Gel buraya.
Çorba da enfes görünüyor Sedoş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun canım. Afiyet olsun.
Bol otlu, güzel. Aşotu koyduk değil mi Sedoş içine?
Hı hı.
Aşotu da var. Çok güzel.
Çok çok faydalı.
Bir ayran aşı çorbası yaptık. Yanında evelik sarması.
Bu şimdi.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi destekleyin. Kanalıma abone olun. Abone olursanız çok seviniriz. Herkese afiyet olsun. Ve Sedoş ellerine sağlık. Tekrar aynı şeyleri.
Sağ ol canım.
<laughs>
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.